Merhaba sevgili Başak Burçları, hepiniz hoş geldiniz. Ben Melysid nokta com yorumcunuz Jess arkadaşlar. Bugün sizlerle en yakın vadede beni neler bekliyor açılımı yapmak istiyorum. Hazırsanız şöyle bir kartlarımı karıştırıyorum ve başlamak istiyorum. Kupa ikilisi, aşıklar, değnek beşlisi ve güç kartı. Sevgili Başak Burçları, bir ilişkiye başlanmış olabilir. Şu an hali hazırda bir ilişki yaşıyor ve sevdiğinizi ve sevildiğinizi hissediyor olabilirsiniz bir kısmınız. Ama burada sanki çevresel olarak bir takım sıkıntılar mevcut. Şimdi bakın, sizler kendi aranızda çok mutlu, çok güzel hissediyor olabilirsiniz. Ama sanki çevresel olarak bir takım problemler böyle sizi etkiliyor. Şimdi burada güç kartı ile bir kere bu problemlerin geçici olduğunu bilin ve buradaki tedirginliği gündeminize taşımayın diyor. Devam edelim. Değnek sekizlisi, tılsım sekizlisi, kılıç prensi ve tılsım ası. Sevgili Başak Burçları, maddi anlamda sekiz gün içerisinde bir haberiniz var. Bu haber sizin kendi durumunuzu değiştirmenizle alakalı bir haber. Şimdi sizin belki yeriniz değişecek, belki olduğunuz ortamınız değişecek. Ama burada diyor ki kartlarınız, İlk başta bir tepki gösterebilirsiniz ama bu değişim sizin hayrınıza olacak sevgili Başak Burçları. İlk başta tepki gösterseniz de hayır istemiyorum, hayır ben böyle bir şeyi kabul etmiyorum deseniz de buraya gittiğinizde burası sizin için tılsım asıyla büyük paralar vaat eden bir durum olacak. Devam edelim. Denge kartı, kupa onlusu, araba kartı ve kupa şövalyesi. Şimdi sevgili Başak Burçları, hayatınızda kontrollü bir şekilde ilerlediğiniz ve kendinizi gerçekten huzurlu ve mutlu hissettiğiniz bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Ve böyle ben hayatımda sadece biraz değişiklik istiyorum, halim vaktim yerinde ama böyle sanki bir yere gitmeye ihtiyacım var diyor olabilirsiniz. Ben şimdi sizin bir yerden bir yere gitme ihtimalinizin olduğunu görüyorum. Ama burada özellikle bir buçuk ay çıkmış. Her nereye gitmek istiyorsanız, görmek istediğiniz neresi varsa buranın adımlarını yeni yeni atacağınızı ve bir buçuk ay içerisinde buraya gidip ziyaret edebileceğinizi görüyorum. Devam edelim. Kılıç dokuzlusu, değnek üçlüsü, değnek altılısı ve tılsım dörtlüsü. Şimdi sevgili Başak Burçları, bakın sizlerin kafasını karıştıran ve aslında sizin böyle korktuğunuz bir durum söz konusu. Bu durum sizi düşündürüyor ama böyle geçmişinizde yaşadığınız ve kendinizi kapattığınız bir döneme işaret ediyor olabilir. Burada yaşadığınız her ne kaygı varsa bu kaygıyı geçmişinizden getirdiğinizi söylüyor kartlarınız. Yani Geçmişte bunu kapandığını düşünmüşsünüz ama şimdi tekrar karşınıza çıkıyor ve siz tekrar aynı tavrı sergileyeceksiniz diyor. Yani belki hiçbir şey söylemeyeceksiniz, belki sakin ve sessiz kalarak burayı ilerletmeye çalışıyorsunuz ama kartlarım da sizi destekliyor. Sessiz, sakin ve buradan uzak durarak ilerleyin diyor. Devam edelim. Tılsım Prensi, Tılsım Altılısı, Adalet Kartı ve Değnek Dokuzlusu. Şimdi belli bir kısmınız için sevgili Başaklar, sizin hak ettiğiniz bir durumun başkasının yaşadığını düşünüyor olabilirsiniz. Mahkeme kartıyla, şimdi bakın şey adalet kartıyla burada sizin hakkınızın yendiğini ve bir noktada da aslında buna susarken içinizin hiç rahat etmediğini görüyorum. Belki diyorsunuz ki o durum benim hakkımda ama şu anda benim hakkım yeniyor. Ben de zamanımı bekliyorum. Şimdi burada diyor ki evet, burada sizin hak ettiğiniz bir durum varmış ama sanki sizin hak ettiğiniz şey şu anda değil de sizin özellikle altı ay içerisinde size fayda sağlayacak bir durum. Yani siz bunu bugün alsanız da, bugün bu hak ettiğini düşündüğünüz şeyin değişimini yaşasanız da çok burada sizin için kalıcı bir özellik görmüyorum. Sanki siz özellikle şimdi değil de daha sonra bu karşınıza çıktığında siz burada tereddüt etmeden bu durumu yaşayacaksınız. Yani şu anda eğer isteğiniz gerçekleşirse burada bu sorumluluk sizi yoracak gözüküyor. Sanki zaman sizin için şu anda değil diyor. Devam edelim. Dünya kartı, tılsım üçlüsü, kupa dörtlüsü ve kupa ası. Şimdi sevgili Başaklar, yaptığınız, bitirmek üzere olduğunuz bir iş, bir proje, bir durum olabilir. Ve burada sanki istediğiniz e, verimi alamayacağınızı düşünüyorsunuz. Yani bir şeyler bitmek üzere tamamlanıyor ama diyorsunuz ki yani yaptığımıza değecek mi? Şimdi burada değecek diyor ama size değmeyecekmiş gibi hissediyor olabilirsiniz. Kupa asıyla burada güzel bir haber alacağınızı ve bunun karşılığını alacağınızı da görüyorum. Sadece burada bununla beraber sizin karşınıza başka teklifler çıkabilir bakın sevgili Başaklar. O yüzden burada gelecek tekliflere karşı da biraz kendinizi açık tutun. Görmezden gelmeyin ve burada ikinci bir sorumluluğu kabul edin diyor. Çünkü bunu yapabilecek gücünüz var. Belki ekstra bir iş, bir durum ya da bir e, maddiyatla alakalı gündem. Buraya kendinizi açın diyor bakın kartlarınız. Devam edelim. Kılıç sekizlisi, Tılsım Kralı, Güneş kartı ve yıkılan kule. Şimdi burada baba, abi yerine koyduğunuz ya da ailede büyük söz sahibi olan bir erkek var sevgili Başaklar. Bu erkek sizin sanki bazı durumlarda önünüzü engelliyor ve siz burada kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Şimdi bakın güneş kartıyla bir kere bu e, adamın kendi bakış açısını ben değiştireceğini görüyorum. Belki siz burada hiçbir zaman hep beklediğiniz ve hiçbir zaman değişmedi ama şimdi değişime girdiğini söylüyor kartınız. Yıkılan kule kartıyla kendi çevresinde bu adamın deneyimlediği bir takım olumsuzluklar söz konusu. Birilerinin hayatıyla ilgili ve bunu sizin kendi hayatınıza taşımayı istemeyen bir kişi aslında. Size her ne kadar baskıcı, size her ne kadar böyle isteklerinizin önünde biraz dik dursa da burada diyor ki şu anda onun bakış açısını değiştirme zamanı, sizi olduğu gibi kabule geçecek aslında bir noktada. Belki siz kendi hanenizde olduğunuz yerde bir durum veriyorsunuz, bir savaş veriyorsunuz bu kişiyle ve bu kişinin artık değişmeyeceğini düşünüyorsunuz. Ama bu kişi diyor ki ben artık seni olduğun gibi kabul ediyorum diyor size. Yani seni sen olarak kabul ediyorum ve seviyorum aslında diyor. Yani aranızdaki o bağda biraz güçlenme söz konusu olacak olabilir. Ama yıkılan kule kartıyla aslında bu adam sizin hayatınıza bu şekilde davrandığı ve yaklaştığı için hiç mutlu değil. Ama sanki sizi koruma yöntemi, sizi bir şeylerden uzak tutma yöntemi olarak bunu algılıyor. Ama şimdi bu tavırlarının hepsini ben değiştirebileceğini görüyorum. Sadece güneş kartıyla ya şimdi bu bana neden iyi davranıyor ki, ne olacak acaba diye düşünmeyin diyor. Size yeni bir teklifle gelebilir bu kişi. Sizin hayatınızda bir şeyler yapmanız için sizi destekleyebilir. Şaşırabilirsiniz ama burada lütfen tepkili yaklaşmayın diyor kartlarınız. Çünkü bu kişinin değişme ihtimalini göz önünde bulundurun ve bu kişiye bir şans verin diyor. O sizi anlayabilecek bir kişi aslında ama şu anda bir takım sıkıntılar yaşanmış ve size belki de birçok şey eksik hissettirmiş olabilir. Siz kendi hayatınızda ondan dolayı tamamlanmalar yaşayamamış ve belki birçok şeyde onun sorumluluğundan dolayı siz hayatınızda bir yerlere gelemediğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Bakın sevgili Başaklar, ama şimdi bu adam değişiyor, bu adam dönüşüyor ve bu adam size saygı duymaya başlıyor. Bu adam size olduğu gibi kabul etmeye başlıyor. Siz de lütfen ona yapmaya çalıştığı, kendi değiştirmeye çalıştığı bu adımda destek olun diyor. Yıkılan kule kartla her şey değişecek hayatınızda sevgili Başaklar. Her şey. Bir de melekler kartlarından sizin için bir kart almak istiyorum. Bakalım ne diyecek?
Yolun açık. Merak etme, yolunda uçarak gidiyorsun. Sanki bir küheylanın kanatlarında uçar gibi. Şimdi bakın, öyle bir yol var ki diyor sizin için. Hiç merak etmeyin, hiç kaygı duymayın. Hayatınız böyle tıkalı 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 gitmiş olabilir. Ama şimdi yolunuz bir açılacak diyor sevgili Başaklar, tam açılacak. Siz böyle yolunuzda kaygısız, mutlu, isteklerinize sadece kendinize odaklandığınız ve mutlu olabileceğiniz bir yola gidiyorsunuz. Belki de diyorsunuz ki ya gerçekten de bir yola gitmek istiyorum Jesse, bu olur mu? Olacak diyor, yolunuz açık ama zamanın sizin için eskiden değil de şimdi işlemeye başladığını düşünün diyor kartlarınız. Evet sevgili Başak Burçları, açılımınız bu şekildeydi. Umarım uyumlanmışsınızdır. Umarım çok güzel şeyler olur ve güzel şeyler olduğunda burada yeniden görüşmek üzere. Ben melysid nokta com yorumcunuz Cesi arkadaşlar. Benden danışmanlık almak isterseniz bana melysid nokta com'dan Cesi ismiyle ulaşabilirsiniz. Bana istediğiniz zaman sorularınızı gönderebilirsiniz. Ben her akşam on bir ile gece iki arası yorumluyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.